Bird, bird, bird machine. Check.
Ben Siyas'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Evren. Bugün sizlerle bir rehber videosunda da beraberiz. Bugün sizlere kanal, yani kendi kanalınız için bir resim nasıl yapılır onu öğreteceğim. Şimdi bize gerekli kanal resmi yapmak için gerekli olanlar arka plan, P N G resimler ve bir de pardon bir de bize gerekli olan bu PhotoScape program. Onu indirme linkini açıklama kısmına koyarım. Şimdi programımıza giriyoruz. Programımıza girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılayacaktır. Buradan düzenleyiciye basıyoruz. Basınca bize böyle bir ekran çıkıyor. Buradan bir dosya seçiyoruz. Ee, hangi dosya? Şimdi bizim neydi? Kanal resmi yapma modu. Evet. Bulduk. Şimdi arka plana tıklıyoruz. Sonra buradan nesne kısmına gelip bir kere tıklayıp şurada bir foto olması lazım. Buna tıklayıp buradan fotoyu seçiyoruz. Ee, buradan da e, nerede bizim e, kanal resmi yapma? Buradan mesela Franklin. Bunun şeffaflığını ayarlayabiliyoruz. Sonra bunu küçültelim biraz. Şöyle yeter mesela. Hatta onun şeffaflığını böyle görünmez falan yapabilirsiniz. Bence böyle yeter. Bir tane daha fotoğraf ekleyelim. Hitman. Bunun şeffaflığı da kalsın böyle. Hı. Bunu da buraya koyalım. Bir tane daha foto alıp onu da ortaya koyalım işte. Minecraft. Şimdi kanalın adını yazmak için şurada bir T harfi var arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyoruz. Buraya mesela şimdi ne yazalım? Man. Evet, ben kendi kanalımın adını yazdım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Adımızı yazıyoruz. Buradan yazı tipini seçiyoruz. İşte boyutunu, rengini ben sarı yapacağım. Dış çizgileri isterseniz sarı yapabilirsiniz ama çok kötü duruyor. Ben siyah tercih edeceğim. Buraya gölgesini yapabilirsiniz. Böyle arkada gölgesi çıkıyor. Ne tarafa kayacağını da seçebilirsiniz. <clears throat> İşte sonra tamam diyorsunuz. Buraya getiriyorsunuz işte. Şuradan büyütüyorsunuz. Sonra arkadaşlar resminiz bitti. Sonra buraya gelip kaydete basıyorsunuz. Burada e, nereye kaydedeceğinizi seçiyorsunuz. Ben masaüstünü seçtim. Atanan klasörü kaydet deyip <coughs> pardon. Buradan çıkıyorsunuz. Nerede bizim? Evet, burada. Ve görmüş olduğunuz gibi resmimiz hazır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere e, nasıl kanalınıza kapak resmi yapılır onu işledik. E, birazcık da olsa yardım edebildiysem, yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Diğer rehber videolarında veya diğer oyun videolarında görüşmek üzere. E, abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.